Evet arkadaşlar, bu sorunun büyük halini bir daha çizdik. Bakın küçük çember, büyük çember için A B çap ama küçük çember için çember bu şekilde devam ediyor. Çap olmak zorunda değil. Bu bir A B'de küçük çemberin bir kirişidir. Şu uzunluğu A, buraya iki, burada zaten x verilmiş. Buraya M, buraya N dersek büyük çember için teğetin karesi yani sekizin karesi iki çarpı iki artı A artı x'tir. O da M çarpı M artı N eşittir. Büyük çember için. Küçük çember için ise E noktası teğet noktasıdır. iki artı A'nın karesi eşittir. M çarpı M artı N'dir diyebiliriz. O zaman M çarpı M artı N hem buna hem de buna eşitse o zaman iki artı A'nın karesi eşittir sekizin karesinden. Buradan iki artı A değeri sekiz, A değerimiz de altıdır. A yerine burada altı yazacak olursak, şu eşitliği kullanacak olursak altmış dört ile iki sadeleştir otuz iki eşittir. iki altı daha sekizdir. sekiz artı x'e buradan da x değeri yirmi dörde eşittir. Cevap da A şıkkıdır.